Hanımefendiyi çağırdık. Hangi şarkıları çok şeydir? Kalbime hapsettim, cezaevine attım seni falan bu arada. Suya hapsettim. Kimin şarkıları efendim?
Benim efendim. Hürrem Yeşili mi bu?
Ya ne kutsisi? Kutsi biliyoruz. Kutsi, kutsi, kutsi.
Senimdir.
Televizyonda 1.69 gibi görünüyorsun.
Bir ses dinlediğim için olsa <laughs> gerek vallahi bak ya.
Oo.
Senden sonra yaşadın mı bilemedim hayatım.
Sen yakışıklısın, o çirkin
Kendi
olarak çok lezzetli bir yüzün var ya.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi billahi çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık diyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Orkestra arkadaşlarıma.
Kalkmayın koltuklarınızdan. Hayır seyirciler.